Samimi kanaatim şu ki günümüzde bir araştırma ile başlamayan her türlü faaliyet başarısızlığa mahkumdur. Hadi çok abartmayayım. Konu büyük meblağlar, büyük yatırımlarsa mutlaka bir araştırmayla başlamış olmak gerekiyor. Eğer başlamazsak başarabileceğimiz noktaya gelebilmek üzere bir yol haritamız yok demektir. Konu bizim sektörümüz pazarlama ve iletişim olduğunda içgörüyü bulmak, tüketiciye ulaşmak için pazar araştırmaları olmazsa olmaz. Pazarlamanın dili somut, alfabesi rakamlardır. Dolayısıyla pazarlama sektörünün profesyonelleri çalışmalarına mutlaka bir araştırmayla başlamalılar. Bunu söylerken araştırma sektörünü büyütmek için söylemiyorum elbette. Ama daha çok markaların başarılı olması ve sonuçlarının tatmin edici olması üzerine söylüyorum. Eğer kampanyalar tatmin edici olursa araştırma sektörü de büyür. Bu vesileyle Türkiye Araştırmacılar Derneği'nin yirminci Araştırma Zirvesi'nin başarılı geçmesini diliyorum. Hepinize saygılarımı sunuyorum.